Amerika'da yükselen bir gökdelenden, Dubai'de kahvaltı yapan bir aileye, İtalya'daki bir otomobilden, Kore'deki pastaneye kadar. Metalin insan hayatına dokunduğu her yere imzamızı hep birlikte atıyoruz. Güçlü bağlarla, metal ağlarla dünyayı örmeye devam ediyoruz. Türkiye'nin üretimdeki gücünü tüm dünyaya duyurmak için, uluslararası ticaretten ülkemiz adına çok daha büyük bir pay almak için, Türkiye'nin rekabet gücüne güç katmak için bir aradayız. Güçlü ve büyük Türkiye hedefine ulaşmak için İstanbul Demir ve Demir Dışı Metaller İhracatçıları Birliği olarak yerel firmalarımızı dünya pazarlarıyla buluşturuyoruz. Üreten ve ihraç eden bir ülke olma konumunda hızla ilerliyoruz. Türkiye'nin bu büyüme ve kalkınma hamlesine metalin gücüyle katkı sağlıyoruz. Katıldığımız fuarlarla Avrupa ve Orta Doğu başta olmak üzere tüm dünya pazarlarını ülkemizle tanıştırıyoruz. Büyük Türkiye için büyük hedefler koyuyoruz. Metaller sektörü olarak 2023 yılında 25 milyar dolar ihracat hedefimize doğru ilerliyoruz. Genç yetenekleri sektörümüze kazandırmak için 2005 yılından beri endüstriyel tasarım yarışmaları düzenliyoruz. Genç girişimci ve akademisyenlerle birlikte yenilikçi projeleri bir bir hayata geçiriyoruz. Bakır eşyalar, alüminyum eşyalar, demir ve çelik eşyaların olduğu her yerde Türkiye markasını iftiharla temsil ediyoruz. Büyük Türkiye için metalin gücü. İDDMİB, İstanbul Demir ve Demir Dışı Metaller İhracatçıları Birliği.